Filmin hikayesi burada başlıyor ama mantık hatası da burada başlıyor. Film ağzını açık bırakıyor. Size eğer böyle bir fırsat sunulsa. Bizim Eddie'nin kulaklarında sorun olduğu için resmen adamla bu kadar mesafe var diplerinde. Demir olmasa kapıda bekleyen gardiyan, arkasında bekleyen gardiyan hiç mi görmedi? Korku salıyor için. Şimdi ise benim bu sahnede aklıma üç soru takıldı. Eddie ile manitasını kimse dinlemiyor. Yanlış mıyım? Doğru. Bu filmde dört kişiye giriyor Venom. Hani tek kişinin uyumunu sağlamak zorundaydı. Çok yavaş hareket ediyorlar. Onu bahsediyorum. Pat diyerek böyle cesur cesur kabararak girse ilk filmi daha güzeldi. İkinci filmde ise daha güzeldi diye düşünüyorum. İyi. Bak Venom tek Eddie yokken bile yanında Carnage'i yenebiliyorlar. Filmin bir de after credit sahnesi. Bence Venom üç filminde Spider-Man'i kesin olarak göreceğiz. We are We are Venom.
We are.
<laughs> Bu videomuzu çekerken elim hiç filmi izlemeye gitmedi. Ama biliyorum ki büyük güç büyük sorumluluklar getirir.
Unutma, büyük güç, büyük sorumluluk ister.
Yok pardon, o başka filmdi. Biz Venom ikiden bahsediyorduk. Venom iki niye en kötüsü karşınızda. Niye en kötüsü kavramı filmlerin çok kötü yapımlarına denilen bir kelimedir. Şimdi on üzerinden puan verirsek filmlere sekiz ile on arası filmler harika yapımlar. Yani niye en iyisi kategorisine giriyor bizde. bir ile beş arasındakilerse niye en kötüsü? beş ile sekiz arasındaki filmlerse ortalama filmler olarak giriyor. Biz ama ortalama filmler diyerek anlatmıyoruz. Bu videomuzdaysa niye en kötüsü Venom iki ile karşı karşıyasınız. Şimdi isterseniz filmin konusuna geçelim. Sizi fazla sıkmak istemiyorum. Abone olduysanız videomuza giriş yapabiliriz. Film bir tane çifti anlatarak başlıyor. Cletus ve sevgilisinin hikayesini anlatarak başlıyor.
They can't take you from me. You're my one bright light.
I will always love you.
Şimdi filmin hikayesi burada başlıyor ama mantık hatası da burada başlıyor. Bu kadının gücü bağırarak, çığlık atarak birilerini öldürmek. Ve bu kadını oradan oraya götürürken normalde ağzını kapatmaları lazım. Yani ağzını kapatmasa bile oradaki adamların kulak tıkacı takması lazım ki film ikisini de uygulamıyor. Film ağzını açık bırakıyor kadının ve yanına bir tane, sadece bak bir tane polis koyuyorlar, gardiyan polis artık neyse, onu koyuyorlar ve kulağını hiçbir şey kapatmıyorlar.
Any last words?
Bir de üstüne üstlük kadın eline silah versinler tam olsun yani. O kadar saçma bir sahneydi. Yani bu kadının suçu normal bir şey değil ki. Bu kadının suçu çığlık atarak birini öldürmek. Sense oraya çığlıktan etkilenebilecek birisini koyarsan ve bu adam bu şeyden dolayı yaralanabiliyorsa bu filmin yönetmeninin düşünmemesinden kaynaklı bir şeydir. Peki bu adamın manitasını götürüyorlar, çığlık atma gücü var da bizim adamın gücü var mı Cletus abinin? Yok. Peki bu kadın buraya girmesinin sebebi çığlık atarak insanları öldürüyor. Akıllardaki soru. Cletus'un suçu ne?
Bunu ben de bilmiyorum inanın. Çünkü hiçbir suçu yok. Adamın delili yok yani. Şimdi adamlar iftira atıyorlar Cletus'a. Sen katilsin, sen şeysin falan. Onu hapise tıkıyorlar. Ama Cletus abinin ortalıkta hiçbir suçu yok. Adam mahkemenin önüne çıkıp ben yapmadım dese serbest kalabilecek bir konumda. Çünkü adamların elinde bir delil yok. Adamın öldürdükleri bulunamıyor.
What does he want?
Maybe he wants to spill the beans about where the missing bodies are buried.
Güya birini öldürmüş ve bu öldürdükleri kişi veya şeyi bulamıyorlar. Ellerinde bir delil yok. Bu adamı niye içeride tutuyorlar? İçeride tuttuktan sonra neden Eddie'yi istiyor?
Well, that's too bad, because he only wants to see you.
But why me?
I like you.
Dünyada tek Eddie mi kaldı? Bunu da bilmiyoruz ama film bize bunu açıklamadan direkt devam ediyor. Bu Eddie ile Cletus abinin konuşmasından sonra bizim Eddie cesetlerin yerini buluyor Venom'un sayesinde. İnternetten araştırmalar falan yapıyorlar ve o cesetlerin yerini buluyorlar.
Bingo.
Ve bizim Cletus abiye idam cezası çıkıyor.
Reinstated the death penalty for Cassidy.
Bu sahneden sonra ise filmde filmin yönetmeni tarafından komik olabileceğini düşünülen sahneler başlıyor. Venom'la Eddie'nin kavga etme sahneleri.
You said I could eat bad guys.
This again?
I need to be free.
Ki ben şahsen bunun komik olduğunu düşünmüyorum. Çünkü birbirleriyle resmen dalga geçiyorlar. Ben daha güzel bir film bekliyordum. Ciddi bir yapım bekliyordum. İlkinde hadi Venom'la Eddie'nin tanışma süresiydi. Tanıştılar dedim. Şimdi bunlar yeni bir süper kahramanla karşı olurlar dedim. Ki film bize bunu vermedi. Bunun yerine bizim ana karakterlerin Eddie ile Venom karakterini birbirine düşürdüler. Komik değildi. Eddie ile Venom'un kavga sahneleri ön plana çıkıyor. Bir taraftan Venom'la kavga eden Eddie, bir taraftan da manitasının evlendiğini öğreniyor. Neden yanına çağırıyor bilmediğimiz halde Eddie manitası yanına çağırıyor. Eski manitası. Diyor ki ben evleniyorum Eddie. Ama adam diyor ki senden hoşlanıyorum
I'm in love with you. It's a lot. Do not marry Dan.
diyor. Benden uzak dur artık falan diyor. Sen hız trenisin tarzında
Dan makes me feel safe. Oh. And you made me feel like I was on a roller coaster.
konuşmalar yapıyor ki benim aklıma şu soru takıldı. Bir insan neden eski sevgilisini yeni evleneceği bir şeyi anlatmak için yanına çağırır? Bunu hiç akıl sıra erdiremedim. Filmde de bunun anlamını vermiyor. Cletus'a son bir istek olarak mektup yazma isteği veriliyor. Yani Cletus mektupla birine bir şeyler yazması gerekiyor. Şimdi size bir soru. Size eğer böyle bir fırsat sunulsa siz ilk kime mektup yazardınız?
Yani bence ya ailesine yazardı. Tam diyelim ailesi yok. Yani tanıdığına, çevresine falan yazardı. Adamın çevresi de yok. Peki bu adam niye manitasına yazmıyor? Manitası sağ. Bunun da haberi var. Hatta orada hapisten çıkınca direkt onun yanına gidiyor. Bu soruyu bana biri açıklar mı lütfen? Çünkü ben bunun anlamını daha çözemedim. Filmi kaç kere izlediğim halde anlamadım bunu ya. O kadar yazma fırsatı verilmiş mektupla, çağırma fırsatı verilmiş. Bu adam manitasına yazmak yerine Eddie Brock'a yazıyorlar. Ve diyor ki gel diyor beni seyret diyor. Ölüm şeyimde diyor, ölüm günümde artık neyse beni seyret diyor.
You to witness final moments on this spinning.
Neyse bu mektup Eddie'nin eline geliyor. Ve Eddie adama dayanamayıp yanına gidiyor. Oradaki gardiyanlar ve polisler diyor ki sakın yaklaşma mahkuma.
Stand two feet away from the bars, no touching the condemned.
Bu bizim Eddie ne yapıyor? Bizim Eddie'nin kulaklarında sorun olduğu için dinlemiyor. Ne gidiyor? Resmen adamla bu kadar mesafe var diplerinde. Demir olmasa birbirlerine çok yaklaşmışlar artık. Sinirinin farkında olan Cletus daha da sinirlendirmeye çalışıyor. Onu kışkırtmaya çalışıyor. Damarına damarına basıyor ve eninde sonunda tabii ki de çıldırıyor Eddie. Eddie çıldırmıyor aslında. Venom çıldırıyor. Venom onu oradan oraya, oradan, oradan oraya vuruyor.
No, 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 no! Speak to my friend again like that! I dare you!
Ve bundan sonra ise bizim Cletus abi diyor ki Eddie o kadar fazla kan içtim. Senin de değişik bir şey var. Senin kanın farklı
I have tasted blood before, my friend, and that is not it.
diyor. Ve diyor ki Eddie'nin bir sırrı var.
Eddie Brock has a big secret.
<laughs> Abi Eddie'nin sırrı var ne demek ya? Adam seni tabii oradan oraya vurdu. Bir sırrı var tabii ki de. Yani hadi diyelim adam çarpılmadan görmedi. O kadar uzun elinin uzayacağını nasıl tahmin ediyor bilmiyorum ama hadi diyelim adam görmedi. Gözü kapalıydı oradan oraya çarparken. Abicim orada hiç kamera yok mu ya? Hiç kamera çekmiyor bu bunları. Hadi kamerayı da geçtim. Kamera kameraya benzer bir şey gördüm ama o kamera çalışmıyor muhtemelen. Oradaki gardiyanlar, kapıda bekleyen gardiyan, arkasında bekleyen gardiyan hiç mi görmedi bu yaratığı ya? Oradan çıkan uzulu hiç mi görmezsin kardeş? Bu olaylardan sonra bizim Venom'la Eddie'nin arası iyice açılmıştır. Çünkü
Eddie!
I want to hear another word out of your mouth.
Eddie'nin tembihlemesine rağmen Venom orada şeylik çıkartmış olduğundan dolayı kavga çıkar. Venom'sa sen eziksin Eddie, ben seni onların elinden kurtardım, ben sana şöyle yaptım, ben sana böyle yaptım diye Eddie ile kavga ederler en sonunda.
Eddie, you were a loser before I came along. You were nothing. I made you special.
Eddie ile Venom artık ayrılırlar birbirinden. O sırada bizim Cletus abi Venom'un içine D N A'sını bıraktığı Carnage ile beraber ortalığı birbirine katmaktaydı. Filmi izlerken şunu fark edebilirsiniz. Carnage abinin sadece ona saldıranlara karşı bir saldırma mekanizması var. Mesela oradaki gardiyanlar Carnage'e ateş ettiği için öldürüldü. Ama oradaki mahkumlar ona saldırmadığı için, hatta onu alkışladılar Carnage'i. Carnage onlara saldırmadı. Bizim Carnage ve Cletus abi birbirlerine bağlanıp daha da güçlenirken bizim Eddie ile Venom birbirinden ayrı bir şekilde güç kaybetmekte olduğunu görüyoruz. Venom partilere gidiyor. Orada gözü Eddie'yi arıyor. Keşke burada Eddie de olsaydı tarzında konuşmalar bile yaptığı gözüküyor.
I wish you could have seen me tonight, Eddie.
Aynı şekilde bizim Eddie abi Venom'suz yaşayamıyor. Venom'u gözünde arıyor. Venom olsa ne yapardı tarzında konuşmalar yapıyor.
What would Venom do?
Bizim Carnage abi eninde sonunda o kendi manitasını buluyor. Durumlar böyle olunca Venom artık Eddie'den ayrılınca ve Carnage'in dışarı çıktığını görünce, haberlerde bunu görünce Eddie Brock korku salıyor içine.
Serial killer Cletus Kasady is on the run as a statewide manhunt is under.
Ve Eddie ise polisler götürüyorlar. Neden götürüyorlar bilmiyorum. Bu böyle olunca ise Eddie manitasını çağırıyor ve diyor ki bana Venom'u
We need to find him.
You mean I need to find him?
bul. Şimdi ise benim bu sahnede aklıma üç soru takıldı. bir. Carnage kaçtı diye, Cletus kaçtı diye Eddie'yi neden içeri tıktınız? Yani neden orada tutuyorsunuz? Bu bir. İki. Bunları neden kimse dinlemiyor? Bildiğimiz kadarıyla polis dinlemelerinde, filmler için geçerli bu. Polisler bunları dinlerken arkada bir camda birileri dinler, değil mi bunları? Orada birileri olur, bu içerideki kişileri dinlerler falan, ne konuşuyor, ne yapılıyor falan diye dinleme yaparlar. Veyahut kameradan izlerler. Ama bunları Eddie ile manitasını kimse dinlemiyor. Yani buradaysa çok mantıksız olarak karşımıza çıkıyor. üç. Bu Venom hani şey vardı ya, ilk filminde uyum sağlama süreci vardı. Tek bir kişiye uyum sağlıyordu. Hatta uyum sağlayamadığı için ondan ona girerek girerek çok fazla kişiyi öldürdüğünü görmüştük. Yanlış mıyım? Doğru. Abi bu filmde dört kişiye giriyor Venom. Marketçi kadına giriyor.
Of course he won't, because I am the hero of the two of us.
Eddie'nin manitasına giriyor. Eddie'ye giriyor ve Doktor Dan'e giriyor.
Diyor. Abicim bunlara zarar vermek zorunda değil miydi? Hani tek kişinin uyumu sağlamak zorundaydı? Hani tek kişiydi uyum sürecinde? Bizim ilk filmdeki abi boşu boşuna mı deneklerini ön plana sundu? Boşuna mı adam kaybetti? Bu filmse ilk filmin bu nedeniyle yok saydığını fark ediyoruz. Manitası Eddie'ye sonunda Venom'u getiriyor. Ve, ve Venom Eddie ile birleşince bizim Eddie diyor ki büyük bir tehdit var, kızı da al götür diyor Dan'e.
Dan, pack quickly, don't stay.
Bu daha götürene dek çok yavaş hareket ediyorlar. Onu bahsediyorum. Götürene dek bizim Carnage'in manitası geliyor. Bunu alıp götürüyor zaten. Ve diyor ki
Tell Brock, Cletus will make a swap. Her head for his.
takas etmemiz lazım. Ben Venom istiyorum diyor. Venom bu lafı duyunca düğüne doğru gider.
Look at her, their wedding.
He took her where?
Their wedding. Grace Cathedral, hurry.
We're on our way.
Venom bizim düğüne pat diyerek böyle cesur cesur kabararak girse de
Where is
karşısına Carnage'i görünce,
Here you are.
kendi oğlunu görünce
This is much worse than I thought.
bayağı bir tırsıyor bu filmde.
That is a red one. Wow. Uh, we should leave immediately.
Red one.
Annie will get over it. We never liked her anyway.
Tırsını gören Eddie,
So, let's go.
Now?
Congratulations to the happy couple. We are leaving.
I'll be right with you.
Eddie ona motivasyon konuşmaları yapıyor. Hadi yaparsın, hadi edersin tarzında. En sonunda diyor ki herkesi yiyebilirsin.
Please come out right now, and I will let you eat everybody!
Promise.
I promise!
Şu peder hariç tarzında konuşmalar yaptıktan sonra Venom gaza geliyor. Ve onların arasında güzel bir fight başlıyor. O dövüşten sonra ise kazanan tabii ki de Venom oluyor. Ben şahsen bu filmin kötüsü Carnage'i ilk filmin kötüsü Riot'tan daha çok sevdim. Daha güçlü ve daha güzel durduğunu söylemem gerekebilir. İlk filmin konusu daha güzeldi. Eddie ile Venom'un birbirine bağlanma süreci daha güzeldi. İkinci filmde ise kötüsü daha güzeldi diye düşünüyorum. Peki nasıl Venom böyle güçlü bir yaratığı Carnage'i yendi derseniz de tabii ki de uyumlu olmamasından dolayı.
They're not symbiotic.
Shut up.
Take your hands off my...
Bizim Venom Eddie ile uyumlu. Hatta onlar birbirlerinin kurallarını dinliyorlar, birbirlerini çok seviyorlar. Kurallar ne biliyor musun? Eddie diyor ki kural olarak insan yemek yok.
Ve Venom'la kavga ettikten sonra, Venom Eddie'den ayrıldıktan sonra dahi, bak Venom tek Eddie yokken bile yanında insan yemediğini fark ediyoruz. Yani kurallara uyduğunu fark ediyoruz. Yani bu ikilinin uyumu sayesinde Carnage'i yenebiliyorlar. Filmimiz bu kadardı. Filmin bir de after credit sahnesi var. Filmin after credit sahnesinde ise Venom'la Eddie'nin oturduğunu görüyoruz.
Well, he never should have kept such an insane secret, man.
We all have a past, Eddie.
Venom'la Eddie otururken Venom'un sır sakladığını ve Eddie'nin de bunu öğrenmek istediğini görüyoruz.
Were you, you hiding stuff from me?
Versus would explode your tiny...
Ama Venom senin o küçük kafan buna yetmez diyor. Sonra anlatmaya başlarken paralel evren tarzında konular işliyor
Hey.
Ready, Eddie?
Yeah.
ki bu muhtemelen No Way Home filminden sonra gerçekleşti. Bunların paralel evren olaylarından sonra başka bir evrene gittiğini görüyoruz.
What's happening?
No, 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 no.
Başka bir yere ışınlanıyorlar. Eddie diyor sen mi yaptın diyor Venom'a. Venom diyor ben yapmadım tarzında konuşmalar yapıyor.
What the hell is that?
Where are we? What did you do?
It wasn't me.
Bu konuşmalar yapılırken televizyonda Tom Holland'ın Spider-Man'ini görüyoruz.
Of Peter Parker, A K A Spider-Man, A K A the Spider Menace.
Venom bir anda dönüşüyor ve televizyonu yalayarak bu adam
Will not rest until we've uncovered the truth behind his web of lies.
That guy.
I'm Jacob.
diyor. Sonra başka bir adam geliyor
Dude, what are you doing in my room?
ve bu sahne burada sonlanıyor. Bence Venom üç filminde Spider-Man'i kesin olarak göreceğiz. Ben şahsen Venom'un üçüncü filminin de incelemesine gitmeyi düşünüyorum. Zaten film çıktığında incelemesi bu kanalda olacak. Sen zaten abone olduğundan direkt ilk içeriği sen göreceksin kardeşim. O zaman Venom'un üçüncü filminde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Görüşürüz. We are We are Venom.
We are.
We are Venom!
We are We are Venom.
We are
We Venom.
<laughs>